Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere aktaracağım konu yeni yaptığım aracımla alakalı bir değişiklik olan hem voltmetre hem de termometre. Böyle Çin'den getirttim bunu arkadaşlar. Türkiye'de birçok yere sordum. Bununla alakalı satış yapan yerler yoktu. Ya çift termometre, ya çift voltmetre, ampermetre, değişik şeyler var ama hem böyle hem voltmetre hem de termometre olan cinsinden yok. Yani bu termometre dediğim kısım da zaten aracın motor sıcaklığı. Bakın şu an aracın harareti 80'e yakın. Bakın burada da 73-75 yani. Hem hararet göstergesi hem de voltmetre, akü voltajını ölçen bir aparat taktım böyle. Daha önceden bunun videosunu çekmiştim, harici hararet göstergesi diye, onu da göstereyim sizlere. Şöyleydi arkadaşlar benim eskiden, niye değiştirdiğimi de söyleyeyim. Şu şekilde bir şeydi. Aküyle alakası yoktu, yani araçla alakası yoktu, pilliydi. Ama bir gösterge ışığı yoktu. Hem derece değerlerinde tam bu yeni taktığım kadar düzgün göstermiyordu. Ben de onu değiştirme kararı aldım. Bunun renklisini alayım dedim başta. Ondan sonra baktım böyle AliExpress'te böyle ikili voltmetre, termometre olan cinslerinden var. Dedim en iyisi bundan alayım. Güzelce bağladım aracıma. Şimdi nasıl bağladım, nerelere bağladım onu da size göstereyim. Şimdi ilk önce şu prob kısmı, yani sıcaklığı ölçen kısmı motor bloğunun üstüne sabitledim. Şu kısmı. Motor bloğunun üstündeydi. Diğer videoma bakarsanız diğer videomda tam olarak nerelere nasıl yaptığım onda var. Motor bloğunun üstüne yerleştirdim. Ya hararet müşürünün yan tarafına böyle sabitledim orada bir kıyıya köşeye. Ondan sonra bunu arkadaşlar 12, yani bir artı bir eksi vermeniz gerekiyor 12 volt, yani araç elektriğinden. Ben artı ve eksiği şu kısımdan aldım. Bakın ben buraya daha önceden zaten şarj kısmı yapmıştım. Bu aynı ayar düğmesinin artısından ve eksisinden bu kabloyu çektim oraya. Niye buradan çektim? Çünkü aracı marşa bastığımda, yani marşa bastığımda değil, kontağı açtığımda çalışsın, kontağı kapattığımda kapansın. Açık kaldı, kapalı kaldı, akü bitti, aküyü yedi gibi durumlar söz konusu olmayacak bu sayede. Aracı kontağı açtım mı açılacak, kontağı kapattım mı kapanacak. Bu probu da dediğim gibi şeye yerleştirdim. Motor bloğunun üstüne, hararet müşürünün yanına böyle sabitledim orada EGR valfinin şeyine, kenarına. Siz de hararet müşürünün yan tarafına bir yerine sabitlerseniz herhangi bir sıkıntı olmayacaktır.
Ondan sonra böyle kabloları dolaştırdım. Her araçta farklıdır. Kabloları nasıl dolaştırdığımı anlatmayacağım. Ben şimdilik buraya şöyle şuraya yerleştireceğim. Daha sonra bu ekranın şu orta kısmına yerleştireceğim bunu. Burayı açacağım, deleceğim. Şu kısma yerleştireceğim. Ama şimdi göstergeyi, ekranı sökmek işime gelmedi açıkçası. Bu herhangi bir sebepten dolayı söktüğümde bunu onun içine yerleştireceğim. Şimdilik böyle şu kısımda duracak. Burada mikrofon var. Mikrofonun yan tarafında, yani şurada bir şey olacak. Benim önümde hem gözümün önünde olacak, hani devamlı kontrol etme babında, hem de böyle değişik fantastik bir şey olacak. Yapımı oldukça kolay. Dediğim gibi artı eksiği herhangi bir yerden alabilirsiniz. Direkt aküden kesinlikle almayın. Çünkü araya sigorta koymanız gerekir. O yüzden araçta herhangi bir yerden elektriği alıp artıyı alıp eksiği de aracın şasisinden aldığınızda herhangi bir problem olmayacaktır. Bu şekilde bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Değerleri nasıl gösteriyor? Voltaj değerini tam doğru gösteriyor. Sıcaklık değerini motor bloğunun üstünde olduğu için 3 ya da 4 derece eksik gösteriyor. Yani siz bunu hep 3-4 derece yüksek olarak düşüneceksiniz. Böyle olduğu zaman kolaylık oluyor. Şey de yapabilirsiniz, hani radyatör hortumunu açıp içine koyabilir falan gibi durumlarda yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Motor bloğunun üstüne koyun. Bunu her zaman 3-4 derece yüksek düşünün. Böyle düşündüğünüz zaman hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ben bunu bu şekilde yaptım. Bu şekilde kullanmak isteyenler, bu konu hakkında fikri, yani soru sormak isteyenler varsa elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sorularınızı sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontağı kapattık. Hararet müşürümüz, voltmetremiz kapandı. Hepinize iyi günler.